Hey çocuklar, ben geldim. Sabahtan beri çalışıyorsunuz. Hem yorulmuş hem acıkmışsınızdır. Gelin birazcık dinlenin. Sizi yemek yemeye götüreyim. Hadi atlayın arabaya. Bir dakika bekle Romeo, şu işimiz bitsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ay kızları bizim için kocaman yeni bir ev yapıyorlar. Ama maalesef hepsi kız olduğu için işçilerimizin evi pembe yaptılar. Ben pembe evde kalmak istemiyorum belki. Neyse yine de çok güzel bir ev olduğu için idare edebiliriz. Özellikle en üst katına bayıldım. Çatı katı var ya şurası. Hadi ay kızları, ben de acıktım artık, dayanamıyorum. Binin şu arabaya da gidelim yemek yemeye. Tamam, benim işim bitti, ben geliyorum. Araba hızlı gidiyor, yatarak gidelim böyle. Yoksa düşeriz. Ben de geldim. Ben de. Ben de. Birazcık sıkışacağız anlaşılan. Aa, bize yer kalmadı. Siz de alt kata gidin. Burası nasıl açılıyor? Vay, biz daha özel bir yerde gideceğiz. Ben de geleyim. Tamam, kapıyı kapatıyorum. Hadi o zaman yola çıkalım. Gidiyoruz yemek yemeye. Sıkı tutunun, birazdan çok hızlı bir çarpışma yaşayacağız. Ah, ben düştüm. Ay kızı düştü. Ah. Ah, gerçekten çok fena çarptık. Ama işe yaradı mı? Yaradı. <laughs> Evet. Bugün çok çalıştınız. O yüzden bir kutu dolusu çikolata yemeği hak ettiniz. Hadi toplanın. Romeo, bizi yemek yemeye pijamaskelilerin yiyecek deposuna mı getirdin? Evet, neden? Sevmiyor musun yoksa? Bu arada pijamaskeliler için ambulans çağıralım. Kedi çocuk, kedi çocuk, baykuş kız, baykuş kız. Tamam, hepsi sağlam gözüküyor, bir şey olmamış. Ama yine de ambulans gelip bir baksın onlara. Biz de o sırada çikolata keyfimiz başlasın. Nereden açılıyor bu? Nereden? Heh, buradan, tamam. Ah, parmağım. Ay. Oo, leziz gözüküyor. Yaşasın Romeo, çikolataya bayılırım. Ya Romeo, gerçekten insanı mutlu etmeyi biliyorsun. Hey, direkt içine dalmasanıza, çatal kaşık getirseydik. Bu arada arkadaşlar bakın parmağımı açarken ne oldu? Neyse, önemsiz bir şey. Neyse, madem herkes içine daldı ben de dalıyorum. Oo, harika. No ni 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 no. İki çikolata yemek için insanlara yaptığınıza bakın. Ha? Bize mi dedin? Tabii size dedim. Pijamaskelilerin çikolatasını çalmak için onlara koskocaman tırla çarpmışsınız. Ö, olacak iş mi bu? Hem de arkasında da dorsesi yüklüyken. Hadi madem yapmışsınız bir kötülük, ambulansa bindirmeme yardım edin. Tamam tamam. Özür dileriz pijamaskeliler, acıktık, ne yapalım? İnşaatta çalışıyoruz biliyorsunuz. Yani ben çalışmıyorum da ay kızları birazcık işleri yapıyordu, çok acıkmışlardı. Yiyecek başka bir şey bulamamıştık, ne yapsaydık? Pijamaskeliler zaten süper kahraman, size yardımcı olurlardı. Ama neyse. Senin huyun böyle Romeo. Neyse ben şunları hastaneye götürüp geliyorum. Ben de yiyeceğim çikolatadan. No ni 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 no. Ne biçim bir ambulansmış bu arkadaş. Geldi beni azarladı gitti, neyse. Şuna birazcık yiyeyim. Tamam. Herkes büyük kutunun başında sırada beklerken ben sinsice gidip kutunun kapağındaki çikolataları yiyeceğim. Ve kalkanlı pijamaskeliler olaya müdahale eder. Aa, ne oluyor kafam? Aa, aa, Çabuk, yiyecek depomuzu yağmalıyorlar. Durdurun şunları. Hey, çekil bakalım şuradan. Of, saçını bile sokmuşsun içine ya. İğrençsiniz. Sen burada yatıyorsun, sana karışmamıza gerek yok. Peki. Buradaki sen ne yapıyorsun? Hey, o kapak yalanır mı hiç? Yedikten sonra bu kapağı geri kapatacaktık. Iy ya, of ya. Şimdi kim temizleyecek bunu? Baykuş kız. Şey, ee, şey ben... Biz Romeo bizi inşaatta çalıştırıyor. Karnım çok acıkmıştı ya. Özür dilerim. Romeo bunun size ait olduğunu söylemedi ki. Beni ilgilendirmez. Anlamanız lazımdı. Kedi çocuk ve baykuş kızlardan olunan, oluşan koruma timi başında bekliyordu. Görmediniz mi? Şey gördük de onlar hastaneye gittiler ambulansla. Ne? Hastaneye mi? Olamaz. Atlayın çocuklar, hemen hastaneye gitmemiz lazım. Kedi çocuk ve kertenkele çocukların başı belada olabilir. Of, bu kalkanlı pijamaskeliler bunun için nasıl gelirler? Daha önce hiç böyle bir olay yaşamamıştım. Sadece bir çoko krem yiyecektik. Ey baykuş kızlar. Ay baykuş kız diyorum. Çarpışmanın etkisiyle aklım gitti. Ay kızları, iğrenç gözüküyorsunuz. Saçınızı niye soktunuz çikolatanın içine? Sen sanki bizden farklısın Romeo. Senin de saçına bulaşmış hep. Ey, hadi gidip üstümüzü başımızı bir temizleyelim. Karnınız doydu mu sizin? Kalkanlı pijamaskeliler tekrardan gitti herhalde. Nereye gittiler? Evet, gitmişler. Karnınız doymadıysa iyice yiyin. Bir daha bu fırsatı bulamazsınız. Yok ya Romeo, ayıp oldu onlara da. Hadi üstümüzü başımızı temizleyelim de evimizi bitirmeye gidelim. Pembe ev çok güzel olacak. Pijamaskelilerle birlikte çok amaçlı robot kutu açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, üstünde yazdığı kadarıyla şarkı söyleyebiliyor, masal anlatabiliyor, yürüyebiliyor ve konuşabiliyor. Hem de Türkçe. Ve diğer videolardan farklı olarak arkadaşlar bu videoda hazırlıklı geldik. Yanımızda bir sürü pil getirdik. Genelde videolarda pil getirmeyi unuttuğumuz için kutusunu açtığımız ürünü çalıştıramıyoruz. Ama bu videoda öyle olmayacak. Şimdi o zaman kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, robotumuzu pijamaskelilerle birlikte kutusundan çıkardık, pillerini yerleştirdik ve size sunmaya uygun bir hale getirdik. Şimdi size robotumuzun özellikleri gerçekten çalışıyor muymuş onu göstereceğim. Şimdi robotumuzu öncelikle çalıştırıyoruz.
Merhaba dünyalar. Benim adım Robotto. Bildiğin robotlardan değilim. Seninle sohbet edebilirim.
Dur dur dur.
İstersen sana hikayeler de anlatırım.
Her tarafa çarpıyor.
Oyun oynamayı, şarkı söylemeyi severim. Ve çok güzel dans ederim.
Niye durmuyor arkadaşlar bu? Heh. Tamam, durdurmayı başardık. Ama durmasaydı eğer her tarafı ortalığı yıkacaktı. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane kulaklığı var, mikrofonu var. Şimdi buraya basınca masal anlatıyormuş. Bir kere basalım, bakalım nasıl masal anlatıyor.
Ozi gezegeninden gelen Robotto'nun hikayesini duymuş muydun? Bu benim hikayem dostum. Yani evrenin en eğlenceli robotunun. Arkadaşlarım Zozi ile Muzi'yi de tanımalısın bir gün. İkisi de çok eğlenceli tipler. Zozi zürafa gibi uzundur. Kafasını hep bir yere çarpar. Çok sakardır çünkü. Konuşurken zzzz zzzz diye ses çıkarır arada. Sanırım ses tellerinden biri kopuk ama o bunu bir türlü kabul etmiyor. Pili bitince hiç çekilmez Zozi. Çünkü her şeyi tersinden anlamaya başlar. Adın ne deyince iyiyim, sen nasılsın der. Oyun oynayalım dersin, sana da iyi geceler der. Adını bile unuttuğu oluyor bazen. Bir keresinde bunun için iki saat düşündü. İnanabiliyor musun? Üstelik cevabı da bulamadı. Çok komiktir Zozi, tanımalısın. Bir de Muzi var. O da tam bir muz canavarıdır. Muz yemeden mutlu olmuyor. Muz deyince ona hemen gülmeye başlıyor. Muz adını duymak bile mutlu ediyor onu yani. Dedesi de böyleymiş, dedesinin dedesi de. Muzi onlara benzemiş.
Tabii şimdi soracaksın. O zaman senin adın neden Robotto diye. Zozi zürafadan, Muzi muzdan geliyor. Robotto'nun anlamı ne acaba diye merak ediyor olmalısın. Ben evrendeki en akıllı robotum ya, bunun için vermişler o ismi bana. Sloganım bile var. Adımla çok uyumlu. Robotto, evrenin en akıllı robotu o. Nasıl ama? Tam beni anlatıyor değil mi? Bir slogan da benden.
Ha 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 ha.
Seni anlayan, Mert neden bir Ozi gezegeninden gelen Robotto'nun hikayesini duymuş muydun?
Çok kötü. Sus, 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 sus. Ama masalını beğendim dostum. Şimdi seninle el sıkışabiliriz. Merhaba. Kolları da hareket ediyor mu acaba? Hmm. Burada da şarkı söylüyormuş. Şarkıya da bakalım. Ha, kapattık ya, doğru. Kafasının arkasında açma kapama tuşu var.
Merhaba dünyalı. Benim adım Robotto.
Her tarafa çarpıyor mu?
Bilinen robotlardan değilim. Seninle sohbet edebilirim.
Biraz geniş bir yere mi götürsek arkadaşlar?
İstersen sana hikayeler de anlatırım. Oyun oynamayı, şarkı söylemeyi severim. Ve çok güzel dans ederim.
Hey, pijama askerleri ezdin. Buraya doğru gelirse buradan masadan aşağı düşer. O yüzden... Ay, düşüyordu az kalsın. Vay, yere de ışık yansıtıyor. Neyse arkadaşlar, böyle işte. Robotumuz bu. Ha, biz şarkı söylemesi için açmıştık en son.
Merhaba dünyalı.
Sus. Ha.
Benim adım Robotto. Adım Robotto benim. Şarkı söylemeyi severim. Güzel hikayeler bilirim. Sana çok şey öğretirim.
Böyle bir şarkı söylüyor.
Adım
Melodi var bir de. Aa, daha dün annemizin şarkısını söylüyor. Tayo'nun şarkısını söylüyor.
Ozi gezegeni Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs,
Sen susmaz mısın be adam?